Evet, Türkiye ticareten, dinen ve siyaseten kandırılmış insanlar ülkesidir dedi Cemil Çiçek. Yani bu AKP'liler olmasa zaten AKP'yi eleştirebilecek bir kitlemiz de yok. Böyle öz eleştiri ama böyle güzel eleştiriler, yerinde eleştiriler yapabilen yok. Yani mesela komedi programlarında 20 yıllık AKP hükümetini en iyi eleştiren muhalefet lideri kimdir diye sorduklarında karşımıza birden Recep Tayyip Erdoğan çıkıyor. Yani böyle bir durumun altında ne yapabilirsiniz ki? Düşünsenize bu adam bile Türkiye ticareten, hadi ticaretini anladık yani kötü ticaret yapıyoruz, hepimiz Kayserili değiliz, Kayserilerin sayısı azmış diyoruz ya da diğerler artık kim kusura bakmasınlar. Ama dinen ve siyaseten kandırılmış insanlar ülkesi olmak, yani başka bir şey kaldı mı? Hep kandırılıyoruz. Liderler kandırılıyor, liderimiz kandırılıyor. Arkasından insanlarımız kandırılıyor. Biz kandırılıyoruz, dolandırılıyoruz. Yani bizim kadar çok dolandırılan bir ülke yok. Demek ki açgözlülüğümüz de çok fazla var. Ya Rabbim. Doğruyu söyleyin 9 köyden kovarlarmış. Ya adam kovulduktan sonra zaten onlarla pek alakası kalmadı. Ondan sonra şimdi konuşuyor yavaş yavaş. Ama gene ona da bir iş vermişlerdir bir yerlerde ufak tefek. Anlaşılan maaşı az gelmiş, o yüzden konuşmaya başladı. Ne dersiniz? Bence öyle. Bir yerlerde konuşmaya başladıysa birisi benim gelirimi arttırın diyordur gibime geliyor. Sizce gelir artar mı? Bence bir yorum yok. Neşeniz bol olsun, kahkahanız güzel olsun. Yediğiniz her kahkaha pirzola gibi olsun. Nasıl olsa pirzolayı yemeyeceksiniz çoğunuz. İyi günler.